Bil ki Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde gıybeti kötülemiş, gıybet edeni ölmüş kardeşinin etini yiyen bir kimseye benzetmiş ve şöyle buyurmuştur. Birbirinizi gıybet etmeyin. Biriniz ölmüş kardeşinin etini yemeyi sever mi? Bunu sevmeniz mümkün değildir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şunları söylemiştir. Bir Müslümanın her şeyi, kanı, malı ve ırzı diğer bir Müslümana haramdır. Gıybet etmekten sakının. Çünkü gıybet etmek bazen zinadan daha ağır bir günahtır. Bir kimse din kardeşini kötülemek maksadıyla gıybet ederse Allahü Teala onu Sırat Köprüsü üzerinde tevkif edip cezası bitinceye kadar durdurur. Şöyle denilmiştir. Müminleri gıybet eden bir kimse yol üstünde mancınık kurup gelip geçene taş atan bir kimse gibidir. Ancak bu kimse taş atarken gıybetçi sevaplarını atar. Gıybet, Allah Resulü'nün de belirttiği gibi din kardeşini arkasından çekiştirip ondan kendisinin hoşlanmadığı bir biçimde bahsetmek, onun herhangi bir sırrını, bir kusurunu, bir eksiğini söyleyip ifşa etmektir. Bunları ima, işaret, tariz ve kinaye yoluyla söylemek de gıybettir. Küçültücü mahiyette bir kimseyi taklit etmek de gıybettir. Seleften bir zat şöyle demiştir. Bir Müslümandan bahsederken onun elbisesi uzundur veya kısadır demek de gıybettir. Çünkü bu sözle onun zevksiz, hırpani bir kişi olduğunu veya kusur teşkil edecek derecede uzun boylu ya da kısa olduğunu ima etmiş olur. Rivayet edildiğine göre bir kadın bir ihtiyaç için Allah Resulü'nün evine gelmişti. Çıkıp giderken Hazreti Ayşe radıyallahu anh, "Bu kadın çok kısadır" dedi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu sözden hoşlanmadığını belirterek, "Ey Ayşe, kadını gıybet ettin" dedi. Şöyle denilmiştir. Gıybet etmekten sakın. Çünkü gıybet edenin duası kabul olunmaz. İbadeti reddedilir. Gıybet ettikçe de günahı çoğalır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kovuculuğun kötülüğü hakkında da şöyle buyurmuştur. Kovucu cennete girmez. İnsanların en kötüsü iki dilli olan kovucudur. O yanında bir dille, arkadan başka bir dille konuşur. Allahü Teala kıyamet gününde kovucuya ateşten iki dil verir. Bir ağızda iki dil olabilir mi? Denilirse deriz ki olabilir. Çünkü balığı diğer hayvanlardan farklı olarak dilsiz yaratma kudretine sahip olan Allahü Teala kovucuya da diğer insanlardan farklı iki dilli olarak yaratıp haşredebilir. Kovuculuk da bir çeşit gıybettir. Ancak ondaki kötü niyet ve zarar verme isteği daha keskindir. Bu sebeple kovucu çekiştirdiği kimse hakkında kan ve damara dokunan şeyler söyler ve bu sözleriyle fitne ve kavgayı tutuşturur.
Nakledildiğine göre bir kadının kabri çökmüştü. Kardeşi kabri açıp lahde ulaşınca ölünün ateş içinde olduğunu gördü. Bundan dehşet duydu ve olayı annesine anlatıp bacısının ne günah işlediğini sordu. Annesi şunu söyledi. Bacın komşularının kapılarına kulak dayar ve duyduklarını söyleyip ifşa ederdi. Allahü Teala gıybeti nehyetti, aynı ayette tecessüsü de nehyetmiş ve kimsenin gizli söz, fiil veya halini öğrenmeye kalkışmayın buyurmuştur. Ebu Leys el-Buhari hacca giderken gıybet edip haccını yakmamak için cebine 2 altın koymuş ve yemin ederek giderken veya dönerken bir kimseye gıybet edersem bu 2 altını sadaka olarak dağıtacağım demiş. Bu suretle nefsin elden çıkarmak istemediği ve üstüne titrediği parayı araya sokunca oldukça uzun süren ve gıybet etmek için çeşitli sebepler bulunan hac yolculuğu boyunca hiç gıybet etmemeyi başarmıştır. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Miraç gecesinde bir takım insanlarla karşılaştım. Bunlar leş yiyor ve duydukları iğrenme ve sıkıntıdan dolayı tırnaklarıyla yüzlerini tırmalayıp kanatıyorlardı. Ben onların kim olduklarını sordum. Cebrail aleyhisselam, onlar gıybet etmiş olanlardır, dedi. Kıyamet gününde dünyadayken din kardeşini gıybet etmiş olan kimsenin önüne o kimsenin eti konur ve kendisine haydi bu eti ye çünkü sen dünyada bu kardeşini gıybet ettin denir. Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle demiştir. Gıybetin dini yiyip bitirmesi kanser ve kangrenin vücudu yiyip bitirmesinden daha çabukçadır. Ebu Hureyre radıyallahu anh gıybet edenleri eleştirerek şöyle demiştir. Neden biriniz din kardeşinin gözündeki çöpü görür de kendi gözündekini görmez? Ka'b el-Ahbar şöyle demiştir. Bir önceki semavi kitapta şunu okumuştum. Gıybetten tevbe ederek ölen bir kimse cennete herkesten sonra girer. Tevbe etmeksizin ölen bir kimse ise cehenneme herkesten önce girer. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Arkadan çekiştirmeyi ve yüze karşı ayıplayıp alaya almayı huy edinen ahlaksızlara veil olsun. Bunlar her türlü yoldan topladıkları mallarının kendilerini ebedileştireceğini sanıyorlar. Fakat hayır, yanılıyorlar. Bunlar ölüp hutameye atılacaklardır. Sen hutamenin ne olduğunu bilir misin? O kalplerin üstünde yanıp tutuşan bir ateştir. Bu ateş sözü edilen ahlaksızların kalpleri üzerinde yakılır. Gıybet ve alaycılığın kötülendiği bu ayetlerde maldan da bahsedilmesi, bu ayetlerin haklarında nazil olduğu Velid İbni Muğire gibi müşriklerin aynı zamanda mal toplayıp ona güvenmelerinden dolayıdır. Sahabi Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle söylemiştir. Allah Resulü zamanında gıybetin kokusu vardı. Onun için gıybet yapılınca kendisi ve ashabı kötü bir koku duyardı. Bizim şimdiki zamanımızdaysa gıybetin kokusu duyulmuyor. Çünkü sözü edilen zamanda az gıybet edilirken şimdiki zamanda çok gıybet ediliyor ve bu yüzden burunlar onun kokusuna alışıp onu duymuyorlar. Bu şuna benziyor. Deri dükkanına giren bir kimse burnu alışmadığı için çok kötü bir koku duyar. Fakat o dükkanda sürekli çalışanlar burunları alıştığı için koku duymazlar ve aynı dükkanda iğrenmeden yemek yiyip su içerler. Bizim şimdiki zamanımızdaysa kafir, zalim ve aleni fasıklık yapan kimselerin gıybetlerini yapmak şu şartlar dahilinde caizdir. İftira etmemek, ilave etmemek, şahsi bir garaz gütmemek ve gıybet etmenin dine ve Müslümanlara bir faydasının bulunması. Caiz olmadığı durumlarda gıybet etmiş veya kovuculuk yapmış bir kimsenin yapması gereken şey, bulunduğu yeri terk etmeden önce tevbe ve istiğfar etmektir. Bir miktar sadaka vermek, 2 rekat namaz kılmak ve hakkını çiğnediği Müslümana dua etmek de Allahü Teala'nın kendisine karşı duyduğu kızgınlığı yatıştırır. Selametle.